Merhabalar, ben Özlem Canal. Doktorum Yanımda programının konuğu bu hafta uzman doktor, üroloji doktorum Osman Çelik'le beraberim. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biraz gribim, üstünüze iyilik, sağlık. Ben biraz hastayım.
Allah sağlık versin.
Sağ olun.
Biz aslında bugün çok güzel böyle spontane gelişen bir konu üzerine ilerleyeceğiz.
Evet.
İsterseniz siz biraz bahsedin hocam. Neler yapıyorsunuz?
O neler yapıyoruz da şöyle, çok liste uzun, video süresi yeter mi bilmiyorum ama başlayayım.
Yettiği kadar artık.
Tamam. Ürolojiye dair her türlü hastalık, böbrek hastalıkları, prostat hastalıkları, testis hastalıkları, mesane hastalıkları ile ilgili bütün tanı tedavi yöntemlerini kliniğimizde yapabiliyoruz. Çocuk ürolojisiyle ilgili sünnet, inmemiş testis, hipospadias gibi çocuk ürolojisine dair bütün cerrahi işlemleri, tanılarını dair yapabiliyoruz. Her türlü laboratuvar tetkikini yapabiliyoruz. Anlaşmalı laboratuvarlarımızda genetik incelemeler dahil. Onun dışında bir de bizim üroloji ve seksoloji dediğimiz ikinci bir alanımız var. Orada da erkek cinselliği, kadın cinselliği adına sertleşme problemi, erken boşalma, cinsel isteksizlik, orgazm olamama, geç boşalma, aklınıza gelebilecek bütün cinsel işlev bozukluklarına dair tüm tedavilerin yapıldığı dünya standartlarında bir kliniğiz. Karadeniz bölgesinde bu alanda tekiz. Onun dışında pelvik taban fizyoterapisi alanında yine bölgemizde tek sayılabiliriz. Hem bir hekim ve fizyoterapist işbirliğiyle yaptığımız pelvik taban rehabilitasyon merkeziyiz aynı zamanda. Daha sayayım mı? Daha çok var ama yeter bence bu kadar.
<laughs> Tamam hocam.
Bir de fonksiyonel tıp ayağımız var. Onu da söyleyeyim. Onu da son olarak onu da ekleyeyim. Fonksiyonel tıp alanında da ağırlıklı olarak bağırsak problemlerine, tiroid problemlerine, polikistik over gibi problemlere de fonksiyonel tıp alanında destek verebiliyoruz.
Çok güzel hocam. Yani tiroid dediğiniz bu noktada tamamen tiroid üzerine mi de?
Yani tabii ben bir üroloğum ama Türkiye'de de fonksiyonel tıbbı belki izleyicilerimiz biliyordur, belki bilmiyordur ama fonksiyonel tıp diye dünyada son yıllarda popüler olan bir tıp alanı var. İntegratif tıp, bütüncül tıp, fonksiyonel tıp, farklı farklı isimleri var.
Hı hı.
Türkiye'de bunun eğitimlerini ilk alan hekimlerden bir tanesiyim. Uzun yıllardır da ürolog olmama rağmen fonksiyonel tıpla da ilgili tedavileri yapıyoruz.
Çok güzel. İlgileniyorsunuz. Evet, çok güzel hocam. Peki şu an hani günümüzde birçok insan hani üroloji dediğinde akla ilk gelen tabii ki de işte idrar yolları problemi vesaire, hani ilk aklımıza gelen idrar yolları problemi.
Evet, herkesin aklına ilk aşağı taraflar geliyor. Evet.
Aynen öyle, idrar yolu problemi gelir ama siz dediniz ki biraz önce işte cinsel terapiyle de hani şu an belki de birçok insan bunu konuşamıyor ve dile getiremiyor.
Evet.
Evliliklerin de birçoğunun aslında en baştaki temel sorunları.
Cinsellik.
Aslında orada araya gireyim. Yani belki başta problem olmasa bile evliliğin bütün problemlerinin çıktı olarak cinsel işlev bozukluğuna yol açabiliyor. Ekonomik sorunlar, aile sorunları, çocukla ilgili sorunlar, hastalıkla ilgili sorunların hepsi bir şekilde cinselliğe yansıyor. Yani en kırılgan evlilik alanı cinsellik diyebiliriz. Sonuçta ne nedenle olursa olsun cinsellik bozulabiliyor. Ama cinsellik bozulduktan sonra eğer toparlanmazsa, bunun için destek alınmazsa o evlilikler ya mutsuz devam ediyorlar veya boşanmayla sonuçlanıyor.
Yani tabii ki erkekler tarafından da işte ya da bayanlar tarafından aldatılmalar vesaireler. Bu boyutlara mı gidiliyor?
Onlar artık evet. Yani şöyle, bu bir çözüm. Hani cinsel işlev bozukluğu veya cinsellikten tatmin olmamış bir evlilikte aldatmak kimsenin önermediği, kimsenin tasvip etmeyeceği bir çözüm.
Hı hı.
Ama tek durum bu değil. Mastürbasyon porno bağımlılığına da kayabiliyor. Tamamen cinsellikten uzaklaşıp evde iki arkadaş gibi takılma da olabiliyor. Aldatma da olabiliyor. Cinsellik bittikten sonra birçok yol var. Bunlardan en kötüsü aldatma. Yani karşı tarafın onurunu kırıcı şekilde davranmak, kandırmak en kötüsü.
Evet, yani.
Ama en yaygın gördüğümüz yol maalesef aldatma. İstatistikler söylüyor, hem kadın hem erkekte yaklaşık %50. Yani evli çiftlerin yarısı neredeyse partnerini bir kez aldatmış. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Bu da cinselliğin kötü gitmesinden kaynaklandığı gibi kişinin kendi karakteriyle ilgili de olabiliyor. Ama cinsellik bozulmuşsa aldatma riski artıyor diyebiliriz net biçimde.
Peki biraz önce bahsederken dediniz ki işte hani cinsel terapide sadece beyler mi yoksa bayanlar da bu anlamda sizden yardım alabiliyor mu?
Tabii ki. Aslında şöyle söyleyeyim. Biz de cinsel işlev bozukluğunu biz bir takım oyunu gibi görüyoruz. Yani bir takımın başaramadığı bir şey. Yani bu bir tek taraflı erkek veya tek taraflı kadınla ilgili bir durum değil.
Evet.
O yüzden cinsel terapi yaptığımız zaman biz hastaları muhakkak çift olarak terapi alıyoruz. Tek başına cinsel terapi diye bir şey yok. Tek başına çözüm diye bir şey yok. Eğer bir evlilik varsa, sevgili de olabilir. Bizim için evli veya sevgili fark etmez.
Evet.
Sevgili, evli bir partneri varsa, bir problem yaşıyorlarsa biz onları seansa ikisini aynı anda alıyoruz. O esnada belki bize geliş nedenleri bir kadının cinsel işlev bozukluğu nedenle gelmişlerse de olayı değerlendirdiğimiz zaman, derinleştiğimiz zaman genelde iki tarafa ait problemler çıkıyor. Yani cinsel işlev bozuklukları çoğu zaman tek kişiye ait problemler değil. İki tarafın birden paydaşı olduğu problemler. O yüzden biz onları çift olarak düzeltiyoruz. Bireysel olarak değil.
Yani hani zaten normalde bir bayanın da bunu tabii ki de dile getirmesi kolay olmayacaktır. Ama biz hani bayanlar genellikle hep şey yaparız ya, bu tarz bir problemde bir kadın doğumcunun hani yolunu tutarız ya da işte daha farklı branşlara ilerlemeye gideriz ama ürolojinin bu anlamda aslında demek ki bayanlara çok güzel bir katkısı varmış. Bunu da buradan aslında öğrenmiş olduk tüm bayanlar olarak.
Evet. Şöyle, ürolog olarak düşünmeyin. Şimdi cinsel terapi yaptığını iddia eden kadın doğumcu da olabilir, psikolog da olabilir, psikiyatrist de olabilir, ürolog da olabilir.
<chuckles> Hı hı.
Eğer cinsel terapi yapıyorsa Her iki cinse dair cinsel işlev bozukluklarının iyileştirmesi gerekiyor. Yani ben sadece kadının sadece vajinismusunu düzeltiyorum. Böyle bir şey yok.
Yani, evet, hani, biz şimdi kadınlar olarak direkt bizdeki algı şudur ya, işte, hani, bir problem olduğunda nasıl, işte, beyler bir problem olduğunda, işte, direkt üroloji doktoruna yönlenirken çünkü hepimizdeki algı o.
Hı hı. Hı hı hı.
Biz de kadınlar olarak direkt, işte, kadın doğumcunun yolunu tutuyoruz. Yani, burada demek ki bir şeyleri aslında yanlış yapıyoruz bilmeden.
Yanlış değil de şöyle bir eksikliği, eğer o kadın doğumcu erkekle çalışmıyorsa, erkek cinsel işlevinden haberdar değilse o zaman mecbur bir üroloğa veya erkek cinselle ilgilenen bir cinsel terapiste bu vakayı paslamak zorunda. Çünkü tek başına bir kadının iyileştirilmesi diye bir şey yok. Yani evde eşin ona davranışını, eşinin cinsellikteki yaklaşımını, eşinin cinsel işlev bozukluğunu, yatak odasındaki hal ve tavırlarını organize etmeden tek başına bir kadının veya bir erkeğin cinsel işlev bozukluğunu iyileştirmeye çalışmak, gözünüzün önündeki bir bataklığın üstündeki sivrisinekleri tek tek öldürmeye çalışmak. Burada bataklık konusu ikisinin arasındaki uyum zaten.
Evet.
Biz cinsel terapistler olarak kadın erkek cins olarak ayırmadan bataklıkla ilgileniyoruz. Yani aralarındaki ilişkisel problemle ilgileniyoruz. Bir bir ben bir erkekle ilgilenirsem veya kadın doğumcu kadınla ilgilenirse bataklık orada kalmaya devam ediyor. Sinekleri öldürmeye çalışıyoruz. Konu tam olarak böyle.
Peki hocam, yoğun bir talep var mı mesela, hani, ya da, işte, bu kadar insanlar, hani, bizim Türk toplumunda özellikle, hani, baktığımızda belki bir yurt dışında evet, daha rahat insanlar, işte, gençlerimiz de bu anlamda çok daha gidebiliyorlar ama şimdi, hani, bizde biraz böyle bir ataerkil toplum oluşumuz, işte, bunun yanı sıra bastırılmış bir kadınlık duygusu olarak, hani, böyle o ayıp, bu ayıp, işte, hep böyle yetiştirildiğimiz için eskilerden, hani, çok rahatlıkla eşler gelebiliyorlar mı?
Şöyle karnımız doyuyor Allah'a şükürler olsun.
<chuckles>
Genelde bize geliş nedenleri ama şöyle olmuyor. Yani evlilik başlıyor.
Yani, tek erkek mi geliyor aslında?
Yok yok yok.
Sözünüzü kestim ama, hani, çift olarak mı geliyorlar yoksa, işte, soruyu toparlayayım, tek erkek mi geliyor? "Hocam böyle böyle bir problemim var."
Yok, bize genel çift olarak geliyorlar.
A, çok güzel.
Hatta hanımefendilerin randevu alması daha sıktır. Yani eşleri için randevu almalar veya durumu düzeltmek için randevu almaları daha sıktır. Yani şöyle aslında dediğiniz gibi mahrem bir konu. Size diyelim ki şu an ekipte kamera arkasındaki arkadaşlardan birinin cinsel işlev bozukluğu olduğu zaman, eşiyle ilgili yaşadığı zaman siz onu bilmezsiniz. Bana geldiğinde bilmezsiniz. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet.
Yani bu açıktan konuşulabilir bir konu olmasa da insanlar bununla ilgili tedavi arayışında var ki biz de bu işi yapıyoruz. Ve dediğim gibi karnımız da doyuyor, Allah'a şükürler olsun.
<chuckles> Şükürler olsun.
O yüzden toplumumuzda aslında sanıldığından daha fazla bununla ilgili tedavi arayışı var.
Problem onların tedavi aramaktan utanmaları değil. Tedavi arayışında karşılarına bir muhatap genelde bulamıyorlar. Yani bu işte ilgilendiğini söyleyen, bu işi tedavi edeceğini söyleyen bir ekip, bir hekim, bir klinik genel bulmakta zorlanıyorlar. Bizim zaten Samsun'da bu işi yapmaya 6 aydır Samsun'dayım. Samsun'da bunun büyük bir eksikliği vardı. Ben aynı zamanda Çarşambalıyım, Samsunluyum.
Evet, çok büyük bir eksiklik.
Bu bölgeye hakimim. Bununla ilgili ciddi bir talep var, tedavi talebi var. Halk bilinçli, zannettiğiniz kadar utangaç değil bu konuda. Ama bunu çözecek birilerinin olmadığı, aslında hekimler daha utangaç. Yani bugün herhangi bir hastaneye gittiğiniz zaman cinsel işlev bozukluğundan bir hasta bahsettiği zaman hekim genelde bunu yani biraz şey yapıyor, yani olabilir, şu olabilir. Yani bir geçiştirme tarzında tedavi etmeye çalışıyor. Eleştirmiyorum çünkü bu konu gerçekten ürolojinin konusu değil. Sadece ürolog olarak bunu çözmeye çalışmak çok yanlış. Yani bir cinsel terapi eğitimi almadan, bu konuya hakim olmadan da zaten tedavi edemiyorlar. O yüzden de genelde geçiştiriyorlar. Aynı şekilde kadın doğumcu için de geçerli bu.
Evet.
Bu alan niş bir alan, özel bir alan. Bu işe emek vermek gerekiyor. Ben uzun yıllarımı bu işe verdim. Bu işte hasta tedavi ettim. O yüzden hani ben ürolog oldum 2012 yılında cinsel işlev bozukluklarını tedavi edebiliyordum değil. Üzerine kendime bir şeyler katmam gerekti. Eğitimler almam gerekti, okumam gerekti, araştırmam gerekti. Sonra buraya geldik. O yüzden halk aslında tedavi olmak için hekim bulamıyor diyebiliriz. Daha doğru.
Evet, iyi ki de gelmişsiniz o zaman hocam.
Evet.
Çünkü gerçekten insanların ihtiyacı var. Hani dediğim gibi işte bizim belki de bilmediğimiz, hani işte söylenemeyen, anlatılmayan ama evet bir takım mesela Google'a girsek herhalde birçok insanın araştırdığı bir konu aslında.
Aynen. 2023 yılında Google'da en çok araştırılan konu ne olduğunu biliyor musunuz?
Yani evet, ciddi anlamda araştırılmıştır yani.
Çok fena şeyler. Penisim niye kokuyor araştırmış. En çok araştırılan konulardan biri.
Evet.
İşte belli bir cinsel pozisyon en çok araştırılmış. Aslında orada gizli bir dünya var insanların. Kimseyle paylaşamadığı.
Evet.
Sosyal medya aracılığıyla, internet aracılığıyla bunları araştırmaya çalışıyor ama bu konuyu iyi değindiniz. Bedava bilgi diye bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle. Ben buradan ekranların başında şu an bizi izleyenlere söylüyorum. Sizin Google'dan, sosyal medyadan edindiğiniz bilgilerle tedavi olmanız, probleminizi çözmeniz diye bir şey yok. Eğer size biri bedava bilgi veriyorsa ya reklam satmaya çalışıyordur. Yani yine bir bedeli vardır.
Evet.
Bedava bilgiye ulaştığınız zaman şifa bulacağınızı düşünmeniz büyük bir yanılgı. Bir insanın, bir hekimin, bir size terapistin sizi iyileştirebilmesi için sizi tanıması lazım. Probleminizi detaylı bilmesi lazım. Bunları bilmeyen bir kişi sizi iyileştiremez. Google'da bir makale okuyarak, bir çıktıyı okuyarak iyileşemezsiniz. Ancak ve ancak vakit kaybedersiniz. Probleminiz daha kötüye gider.
Hatta bunun dolandırıcılığı çok fazla, ürün satmaya çalışırlar.
Evet, maalesef çok fazla.
Cihaz satmaya çalışırlar. Uygulama satmaya çalışırlar. Ama öyle kolay bir çözüm yok arkadaşlar. Biz bir cinsel terapi sürecinde belki bir hasta ve eşiyle birlikte en az 2 aylık bir yol yürüyoruz. Ben onları çok iyi tanıyorum. Bütün geçmiş öykülerini alıyorum. Cinsel öykülerini alıyorum. Ondan sonra bir kanaate varıp tedavi planlaması yapabiliyorum. Siz Google'a sorduğunuz zaman benim şunun var dediğiniz zaman size dair hiçbir bilgi bilmeden o zaman şu ürünü kullan. Şu uygulamayı kullan, pelvik taban egzersizini bu uygulamaya göre yap, iyileşeceksin. Böyle bir şey tedavi yok.
Zaten hocam orada şimdi birkaç farklı hani bilgi çıkıyor. Mesela hani bir tek bir şey yazıyorsunuz ama birkaç tane farklı kaynaktan bilgiler geliyor. Bunun hangisini neye göre yönleneceksiniz? Burada bir kere zaten en büyük dezavantajlardan biri. Yani bu bir hani koku, işte akıntı vesaire probleminde de belki enfeksiyonel bir problemi var.
Evet.
Yani şimdi bunu bilmeden direkt oradan bir şey almak da hani çok doğru değil.
Sağlık genellemeyi kabul etmiyor.
Evet, yani dediğiniz nokta çok güzel bir nokta bence. Yani çok güzel bir noktaya aslında değindik. Yani her Google'da yazılana ya da her araştırdığımız şeye inanmamak lazım. Çünkü herkesin hastalığı ve problemi dediğiniz gibi farklı.
Bizim fakültede öğretilen bir şey vardı. Bak çok güzel bir şey. Ben Cerrahpaşa mezunuyum. Orada hocalarımızdan, eski hocalar, şimdi o hocalar kalmadı maalesef. Bizim hocamızın bizim kulağıma bak küpe olmuş, duruyor hala burada. Küpe olmuş bir laf vardır. Hastalık diye bir şey yoktur. Hasta vardır. Bu şu anlama geliyor.
Evet.
Biz konfeksiyon mağazası değiliz hekimlik olarak. Biz sanat icra ediyoruz. Terzi gibiyiz. Hasta gelir, ölçüsünü alırız, biçeriz, ona göre bir kıyafet yaparız. Ama maalesef internet alemi bir insanlara konfeksiyon, hazır giyim mağazası gibi işte tişört bu abi, sen kendi üzerine göre bunu giy. Oldu olmadı hiçbir anlamı yok. Eğer tedavi olmak istiyorlarsa o zaman muhakkak gidecekler bir hekime, hekim onları ölçecek, biçecek, değerlendirecek, onlara özel bir tedavi planlayacak. Ancak o zaman şifa var. Bu internette pazarlanan, şifa için pazarlanan uygulamalardan, ilaç tırnak içerisinde bitkisel ürünlerden veya oradan kolayca elde edebileceği tedavi yöntemlerinden uzak dursunlar. Belki de bu videonun en büyük mesajı bu olmalı.
Yani evet, aslında çok güzel oldu. Yani hani çünkü insanlar bilmeden birçok şey satılıyor. Bugün hani hangi pazara koyarsanız koyun, cinsellikle ilgili bir şey koyduğunuzda yok satar.
Sömürü konusu.
Hani çünkü o kadar artık insanlar ama günümüzde artık bayanlar da bu yönde ilerliyor. Ben biraz da hani erkeklerden, beylerden çok bayanlar hakkında aslında biraz da bilgi almak istiyorum.
Tabii.
Yani aynı beylerin yaşadığı problemleri bayanlar da yaşayabiliyor.
Çokça.
Yani hani her işte hep biz erkeklerin üzerine belki konumlandırıyoruz ya da beyler üzerine belki atıyoruz ama bayanlar olarak genellikle bayanlarda da aynı problemler görülüyordur diye düşünüyorum.
Çokça, çokça, çokça.
Burada da zaten evlilikte, hani, işte, beyefendiye suç atmak, işte, sizin dediğiniz o cinsel terapide aslında bunlar da ortaya çıkıyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki bayanlarda buna nasıl bir çözüm buluyoruz?
Şimdi şöyle.
Hani, bir geç tatmin olma diyelim ya da, işte, erken tatmin olmadan bahsedelim.
Şöyle bahsedeyim. Genel olarak kadınlarda cinsel işlev bozukluklarının en sık gördüğüm iki tanesi var. Bir tanesi kadın cinsel isteksizliği. Yani kadınlar cinsellikle ilgi alakalarını, arzularını zaman içerisinde, evlilik içerisinde azaldığını söylüyorlar. İkincisi de orgazm olamadıklarını söylüyorlar. Aslında bu yumurta tavuk gibi, yani orgazm olamayan, cinsel olarak tatmin olamayan kadın zaman içerisinde isteksizleşiyor.
Evet, yani. <coughs>
Hikayeyi aldığın zaman yine genelleme yapıyorum çoğu zaman.
Evet.
Kadın orgazm olamamasının en önemli nedeni partner davranışları. Ama yataktaki davranışları değil. Daha yatağa gelmeden önceki davranışları. Özensizlik, romantizmin ortadan kaybolması, karşılıklı özensizlik daha doğrusu.
Evet, tek taraflı değildir muhakkak.
Ve karşı tarafı öncelememesi cinsellikte gibi durumlarla zaman içerisinde kadınlar artık tatmin olamaya, olamaya, olamaya cinsellikle ilgilerini, alakalarını kaybetmeye başlıyorlar. Sonuçta bize geldiklerinde erkeğin şikayetçi olduğu bir konu oluyor. Evet, diyor ki benim eşim isteksiz, ben de o yüzden onu aldattım. Çok kolaycı bir biçimde bunu söylüyorlar. Ama daha da derinleştiğimiz zaman kadın niye isteksizleşti? Hangi aşamadan sonra isteksizleşti? En başından beri mi isteksizdi? Veya orgazm olabiliyor mu ilişkilerde? Erkek üzerine düşen görevi yerine getirebiliyor muydu cinsel hayatlarında? Daha geriye gittiğimiz zaman evet, orada problem başlamış. Sonra kadın isteksizleşmiş. Sonra da erkek bunu sığınarak aldatmış. İlişkileri berbat hale gelmiş. O şekilde bize geliyorlar genelde.
Peki şey olabilir mi hocam? Hani, illa bu sadece, işte, erkeğin davranışları ya da, işte, beylerin, eşlerin birbirlerine davranışları değil.
Hı hı.
Bunda değişik faktörel etkiler de var mıdır? Mesela, işte, kadının doğum yapmasıyla alakalı ya da, işte, hormonal değişiklikler, işte, kilo alıp vermesi ya da, işte, kendini beğenmemesi gibi gibi. Hani,
Bakın yine aynı şeyi söylüyorum. Karşılıklı özensizlik lafını bilerek söyledim.
Yok, şey anlamında dedim, hani, ilaç alımı mesela, hani, kadında sadece, hani, diyelim ki düzenli bir ilişki var, hani, gayet de uyumlu bir çift ama belli bir süreden sonra, işte, dediğimiz gibi kadın orgazm olamıyor ama, hani, bir ilaç kullanımı ya da, işte, hani, bir şekilde bunun dışında başka etkileri var mıdır?
O zaman size bir örnek vereceğim.
Hani, sebep olarak.
Benim tespit ettiğim iki tane problem var. Şöyle.
Eğer keyifli bir aktiviteniz varsa, atıyorum siz sigara tiryakisiyseniz, sigara sağlığa zararlıdır bu arada.
Yani bunun gibi hani alkol, sigara bunları sormak istedim aslında.
Örnek vereceğim. Sigara sağlığa zararlıdır ama siz sigara tiryakisiyseniz ve kahve tiryakisiyseniz, hayatınızda ne oluyorsa ilaçla kullansanız, loğusa da olsanız, ameliyattan yoğun bakımdan çıkmış bile olsanız ne yaparsınız?
Hı hı.
Gidersiniz önce bir kahve içersiniz, sigara içersiniz ve kendinize bir keyif alırsınız.
Evet.
Bundan vazgeçmiyorsa insan, yani şu an psikolojik yapısı, ruh hali bundan vazgeçmeye el vermiyorsa o zaman seksten de vazgeçmeye el vermemiz lazım. Eğer seks keyifli bir şeyse.
Evet, onun için keyifli bir şeysin.
Evet. O yüzden biz cinsel terapide zaten cinselliği çiftler için keyifli hale getirmeye çalışıyoruz. Bunu bir güç mücadelesine dönüştürmüşse, yani bizde maalesef toplumda şöyle bir şey, kadınlar cinsellikle erkeği terbiye etmeye çalışıyorlar. Öfkeliyse, bir şey kızmışsa akşam yatakta cinselliği ondan mahrum bırak. Çünkü doğa gereği erkek biraz daha kovalayan, biraz daha kadınla kaçan taraf ya.
Evet.
Kadın bunu bir silah olarak kullanıyor. En büyük problem burada başlıyor aslında. Kadının kendine yaptığı en büyük kötülük bu. Kendi ihtiyacı olan, kendi keyif alanını erkeği hizaya getirmek için kendini mahrum bırakarak diğer tarafı güya cezalandırıyor ama kendini cezalandırıyor.
Evet.
Evliliklerdeki cinsel işlev bozukluklarının ve uyumsuzluklarının çok büyük bir kısmı bu noktadan başlıyor. Erkeğin kadına, kadın istediği gibi davranmaması, özen göstermemesi, kadının burada silah olarak cinselliği kullanarak onu mahrum bırakması ve burada uyumun bozulmasından sonra birçok yolla, yanlış yolların herhangi birini erkek veya kadın seçerek ilişkiyi berbat ediyorlar. Burada vereceğimiz yine mesaj, eve dönüş mesajı, cinsellikle birbirlerini terbiye etmek kalkmasın, her iki taraf için de söylüyorum.
Eve dönüş.
Kendilerine zarar verirler, ilişkilere zarar verirler.
Peki hocam ne kadar zaman sonra insanlar artık şunu diyebiliyorsunuz çiftler hakkında? Evet tamam artık hani gerek kalmadı. Daha sizinle hani belki evet terapi süreci.
Ha, terapi sürecini mi? Terapi dediğiniz zaman bir aydınlamadan bahsediyoruz. Kendi onlara danışan karar veriyor. Hocam biz artık iyiyiz, keyfimiz yerinde, iki tarafta durumdan memnunsa bizim için okey.
Hı hı.
Biz onları serbest bırakıyoruz. Sonuçta biz onlara bir ameliyat yapmıyoruz, ilaç vermiyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Çift iki tarafta okeyse biz evet mutluyuz artık. Cinsel hayatımızdan mutluyuz dediği anda bizim için konu bitmiştir.
Tahminen ne kadar ortalama sürüyor?
Yaklaşık ortalama 7-8 seans içerisinde çözülmeyen vaka genelde olmuyor.
Hani hastalarınızdan baktığınızda
Hı hı.
olmadı diyorsunuz. Evet.
Yani o da 2 ay denk geliyor.
Ay çok güzel.
Yani cinsel hayatınızda formatlayıp yeni mutlu bir cinsel yaşama kavuşmanızın bedeli 2 ay.
Ay çok güzel. O zaman 2 ay içerisinde bütün cinsel hayatlar düzene girebiliyor.
Evet, düzelebiliyor.
Hocam aslında çok daha güzel, hani çok daha uzun süreli bilgiler var burada.
Evet.
Çok daha böyle güzel bilgiler var ama bir sonraki programa bence saklayalım böyle.
Tabii tabii, devamını muhakkak çekelim.
Devamı devamı gelsin.
Kesinlikle.
Ama harika güzel bilgiler. Samsun'un gerçekten ihtiyacı var.
Aslında her şehrin ihtiyacı var. Öyle söyleyelim.
Evet. O yüzden de biz online terapi de yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin, dünyanın her tarafından cinsel terapi hizmeti online olarak verebiliyoruz.
Çok güzel. <chuckles> Online'da da çift olarak terapi alıyorsunuz aynı şekilde.
Aynen aynı şekilde. Ayrı şehirlerdeki çiftleri bile konferans şeklinde online terapi alabiliyoruz.
Hocam
Yeter ki iyileşmek istesinler, biz buradayız.
Harika. <chuckles> İyileşmek isteyen herkese diyorsunuz, 7/24 yardımcı oluyoruz gibi oldu.
Evet. 7/24 değil, 7/24 değil.
Değil mi? Yok, 7/24 değil, 7/24 yardımcı oluyoruz.
Haftanın 6 günü saat 9'dan akşam 6'ya kadar.
A, çok güzel.
Pazar dışındaki her gün çalışıyoruz. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar çalışıyoruz. İletişime geçebilirler bu süre zarfı içinde.
O zaman şöyle söylüyoruz. Osman Hocam Samsun için büyük bir veli nimet bence bu anlamda cinsel terapide. Bence birçok insanın zaten sorunu ama dediğimiz gibi kimileri dile getirebiliyor, kimileri dile getiremiyor.
Evet.
Hatta yeni evli çiftler arasında bile aslında bazen problemler olabiliyor. Bunlar bile dile getirilemiyor.
Benim bununla ilgili bir tezim daha var. Bitiriyoruz herhalde, son olarak onu söyleyeyim.
Evet, evet. Son olarak da aslında alabiliriz hocam onu.
Biz bir belediyelerin birkaçıyla görüştük bu arada. Ama maalesef ülkenin içinde bulunduğu iklimden dolayı buna yanaşmadılar. Evlenmeden önce nikah tarihi almış her çifte biz dernek olarak dernekle ücretsiz bir cinsel eğitim, danışmanlık. Yani evlendiğiniz zaman ilk geceniz şöyle yaşanacak, şunlar olabilirle ilgili yarım saatlik bir bilgilendirme ve ücretsiz.
Aslında çok güzel olurmuş. Evet. Harika olurdu bence.
Bütün evlenecek çiftlere böyle bir şey yapalım, bir onlara sertifika verelim. Yani evlenebilirsiniz artık sertifikası verelim.
<chuckles> Çok güzel olurdu bence.
Cinsel açıdan. Bu sertifikayla nikahlarına gitsin, kıysınlar. Belediye de buna ön ayak olsun. Çünkü onlar biliyor kimlerin nikah tarihi aldığı ile ilgili durumu.
Evet.
Bunu maalesef kabul ettiremedik. Bakalım bundan sonraki süreçte belki olur.
Aslında çok güzel olurmuş.
Anladım.
Yani hocam, gençlerimizin daha bilinçli en azından hani bu noktalarda evliliklerinin daha uzun sürmesi adına çok daha güzel olurmuş diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz gene bu hafta çok güzel bilgilere değindik. Üroloji doktorum Osman Çelik ile beraber. Çok daha güzel konular var tabii ki de. <chuckles> Güldürmeyelim, sertifikalardan bahsediyorlar bu arada hocam. Evet,
Kamera arkası fikir diyor, şey, fıngır diyor.
bizler de sertifika istiyoruz bu anlamda. Çok keyifli, çok güzel bir sohbet. Çok daha güzel konular var. Alta yazmayı unutmayacaksınız. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Bu hafta da bir programın daha sonuna geldim. Haftaya yeni konularla, yeni sorularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.